Evet arkadaşlar, Kayu ile birlikte bugün bu efekti yapacağız. Liri lira lira lira. Like. Seni sevmiyorum, o yüzden Burban luli lili. Kestane bananin değil mi? Biri biri bikus digus. Ya pek sev... Şaka yaptım, şaka şaka şaka. Seni seviyorum. Seni hiç sevmiyorum. Sen sen var ya Kayu. Bu işte şimdi Kayu. Olur mu? Olur mu Kayu? Olmaz diyor. O yüzden seni sevmemeye yapıyorum. E olur mu? Tamam diyor. O yüzden like yapıyorum. Ballerina Cappuccino. Galiba aşık of. Sivini Bombardino. Seviyor musun? Sevmiyormuş. O yüzden pas yaptık. La Lava Vaka Saturni Saturnina. Seviyor musun? Tamam, seviyorsun. Bombardino Krokodilo küfür ettiği için Kayu sormuyorum. sormuyorum. Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino'yu çok seviyor. En sevdiği karakter galiba. Aa diyor buna da. Sen bu Bombombini Gusini. Seviyormuş, tamam. Bırı bırı patapim. Tamam. Aa, yanlışlıkla pasa bastım. Bu olur mu? Olmaz diyormuş. Bırı bırı patapim gitti ya. Bunu seviyor musun? Trippi Troppi. Seviyor. Sevmiyormuş. Arkadaşlar bitti. Biz Kayu ile daha bir sürü videomuz çekeceğiz. Oyuncağıma bakın. Oyuncağıma bakın. Hadi güle güle. Görüşürüz. Sizi öptüm. Bye. Mua!